Kavga ediyorlar. Çocukların hepsi birbirine dövüşüyorlar. Herkese saldırıyorlar ya.
Tamam! Çok istiyorsanız istifa edin efendim. Şikayet falan istemiyorum ben.
Mürsel Bey bakın, siz müdür olduğunuzdan beri öğrencilerimin dört tanesinden çıkma teklifi aldım.
Ya gençsiniz daha, artar o sayı.
Ay ben artmasını falan istemiyorum.
Mürsel Bey, kavga bahsi için benden para istedi öğrenciler. Bizi dönmeleri an meselesi.
Ben de tutturamıyorum öğrencileri.
Tamam, tamam, tamam düşüneceğim ben, tamam, tamam. Dışarı tamam çıkın, düşüneceğim.
Ya Ümran Bey, Ümran Bey gelsin abi. Hocası boşa. Ümran Bey gelecek abi. Ümran Bey.
Allah, Allah. Of. Düşünemiyorum. Düşündükçe ağlayasım geliyor. Niye böyle oldu ya? Allah'ım okul Orta Doğu'ya döndü. Ümran Bey'i mi arasam? Tamam. O zaman da ararsam beceriksiz, şahsiyetsiz, niteliksiz olurum ya. Tam seçici Mürsel. Nasıl yapacağım? Nasıl?
Hocam! Hocam, bahçede anarşik liseliler arabanız böyle çizerek arabanıza beni boya yazıyorlar.
Ne? Arabam mı? Canım arabam! Arabam!
Ay, başım dönüyor. Ay.
Ne oluyor bu okulda? Arabamı çizmişler arkadaşlar. Göreniniz var mı içinizde? Çocuklar çok doluyum. Yazılı yapacağım. Kopya çekmeye yeltenen olursa kesinlikle disipline gönderirim.
Ne ya?
O ne? Ver bakayım. Daha kağıtları dağıtmadım. Şoray bu ne? Soruları çalmışsın önceden.
Ne?
Hocam demek ki şimdi çalmış. Arkadaş cepçi.
Şoray, çık oğlum. İmtihan almıyorum, seni disipline vereceğim. Çık dışarı. Çık dışarı diyorum sana. Çık.
Ana eski çıktım. Şişt, al bak. Bak bak bu cips var ya arabaşılı ha.
Zekai Şoray disipline gitti.
Ha iyi gitsin. Sen de ağzından akü suyu dök. Hatta başından aşağı dök bu oğlanın da kendine gelsin.
Bana bak Zekai, bütün bu hareketlerin ardından sen çıkarsan sınıfımı hatta okulumu değiştiririm, anladın mı?
Oğlum Zek, hacı var ya seni takdir ettim ha. Çok pis adammışsın lan sen. Bitirdin oğlum adamı. Oğlum var ya, ileride böyle benim skandal bir kasetim falan çıkarsa... keçe liderliğine işaretim sensin hacı.
Oğlum çıkarttık ya senin skandal bir kasetini, severek sarsılanlar diye. Ya kütük, bak oğlum eğer sen bile beni takdir ediyorsan ben kesin çok nalet bir adam olmuşumdur ha. Vay arkadaş, ben bu kadar vicdansız bir adam değildim. Oğlum, aşk yarama merhem süreceğime dilime doping ilacı sürdüm.
Mürsel, ne oluyor burada? Şş, bir dakika, bir dakika çocuklar. Aa, yavaş. Aa! Ay yavaş. Allah Allah. Aa, Mürsel. Aman. Mürsel. Mürsel.
Kurabiye! Hah, kurabiye! Dışarısı çok karmaşık, çıkamayacağım dışarıya. Keşke ekmekle makarna getirseydin.
Ay Mürsel ne oluyor okulda ya? İndirime giren mağazaya dönmüş.
Çok strese girdim. Okulun otoritesi küçük bir çocuğun ağzından kaçan balon gibi kaçtı dışarıya bak. Mısır'a, Tunus'a döndü ya. Of! Neredesin General Ümran Paşa ya?
Mürselcim bak sen çok mübarek bir insansın. Sen bu okulda müdür yardımcılığı yapıp bütün kahrını kehribarını çektin mi okulun ya? Hadi artık itibarını geri kazanma zamanıdır. Ee, al şunu. Hadi kendine inan. Hadi göreyim seni.
Evet be! Allah Allah, ben müdür yardımcısıyken okul akademi gibiydi. Şimdi kreş gibi. Hop! El koy Mürsel.
Koy hadi. Hadi göreyim seni. Hadi Mürsel.
Ay! Ay! Tamam lan! Bana bak! Yasal cetveline bir coğrafyacı yaklaşmakta. Lan sınıfına! Sınıfına! Hadi bakayım! Hadi! Sen de sınıfına hocam! Öğrencilere dikkat et! Hadi bakalım! Alo! Kız vallahi! Hadi bakayım!
Aferin bozayıma benim. Bak otorite boşluğunu hemen doldurdun.
Dellendim ha. Kurabiyem gövdemi yakar giderim ha. Allah Allah. Şşt, hocam sen ne yapıyorsun burada? Tam sen de sınıfına.
Mürsel hocam disiplin kurulunu topladık.
Ha, ya, affedersin. Çok acıdı mı? Kıyamam. Kurabiyem al bunları sen git benim odamda bekle. Kapıyı çalan olursa da kim o demeden açma. Gidelim hocam, hazırım. Evet, demek bu öğrencilerin hepsi disiplinlik ha? Peki, ee, Şoray Kısa, bir adım öne çık bakayım oğlum. Evladım, senden aramadan cebinden tam öyle bir bıçak çıkardık. Şeyde kopya da çekmişsin. İyi, bir de keyif verici madde sok okula. Ben şimdi sana bir ceza vereyim de keyfin kaçsın. Uzaklaştırıldın Şoray Kısa.
Ama hocam. Durun! Durun hoca beyler ve hoca bayan. Bakın bu Şoray denen bohem sütten çıkmış ak tezektir. Ama ben değilim. Şoray'a bütün komploları ben kurdum. Bu tuzakları kuracak kadar zeki ama itiraf edecek kadar iman dolu yüreği kadar serhatli olan bir insanım. Ben bütün bunları tavşanımdan ayrı kaldığım için yaptım. Yine yaparım ama gelir yine itiraf ederim.
O zaman karar. Şoray Kısa. Uzaklaştırılman geri alındı, iptal. Zekai Kirişçi, sen uzaklaştırıldın. Kim bilir ta nereye.
Ne? Okuldan uzaklaştırma mı? Ya vay arkadaş demin ben burada sığır kadar tirat attım ya. Bari hoş görüp affetseydiniz.
Hadi be. Sıradaki dava. Sıradaki dava. Kızım.